Merhaba, ben İlker Akanter. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Temel fotoğrafçılık eğitimi. Bu bölümde de bu serinin birinci bölümüyle huzurlarınızdayım. Günümüzde neredeyse herkes fotoğraf çekiyor. Bu çektiği fotoğrafları sosyal medyada paylaşıyor. Sosyal medya hesaplarında paylaşıyor. Yani her fotoğraf çeken insana fotoğrafçı diyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Her kendine fotoğrafçı diyene fotoğrafçı diyebilir miyiz? Tabii ki de hayır. Her eline kamera alan kendini fotoğrafçı ilan ediyor. Ne yazık ki iş o kadar basit değil. Ama ben size olabildiğince basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım bunu. Şimdi fotoğraf çekmek için illa profesyonel kameralara ihtiyacınız yok. Cep telefonunuzla da fotoğraf çekebilirsiniz. Çekiyorsunuzdur. Ben bu ilk videoda giriş seviyesi önemli birkaç altın kuralı size anlatacağım. Ondan sonra diğer bölümlerde de artık teknik kısımların içine gireriz. Bu arada videonun başında söyleyeyim, böyle gözüm kenara kayıyor gibi oluyor. Şu anda yeni aldığım kamerayla çekim yapıyorum. Telefonu da yan tarafına ekran olarak koydum. O nedenle arada bir görüntüye gözüm kayıyor. Neden adam bizle konuşurken gözünü başka yere kaydırıyor demeyin. Nedeni bu. Bu videoyu DJI Pocket 2 ile çekiyorum. Bakalım nasıl olmuş göreceğiz. Çünkü çekim yaptığım asıl kameramı burada videoda konuk olarak aldık. Fotoğraf çekmek için ne dedim? İlla profesyonel fotoğraf makinesine ihtiyacınız yok. Her şeyle fotoğraf çekebilirsiniz. Örnek veriyorum. Eski bir kompakt fotoğraf makineniz vardır. Bununla da fotoğraf çekebilirsiniz. Cep telefonunuzla da fotoğraf çekebilirsiniz. Eski bir SLR ya da DSLR fotoğraf makinesiyle de fotoğraf çekebilirsiniz. Ya da artık son model çıkan aynasız fotoğraf makinelerini de kullanıp fotoğraf çekebilirsiniz. Peki bunların farkları nedir? İyi bir fotoğraf çekmek için hangisine ihtiyacınız var? Şöyle söyleyeyim. Üzerinde kamera olan her cihazda çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Burada uymanız gereken bir iki tane kural var. Ama en önemli kural ışık kuralıdır. Işığınızın çok güzel olması lazım. Yani çok güzel olması derken ışığı doğru kullanmayı bilmeniz lazım. O nedenle mesela cep telefonunuzla gündüz çok harika fotoğraflar çekerken gece çekim yapmaya kalktığınız zaman bizim noise dediğimiz böyle bir kumlanma efekti olur fotoğraflarda. Böyle görüntüler kumlu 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 olur. İşte bunlardan kurtulabilmek için ya büyük sensörlü fotoğraf makineleri kullanmanız lazım ya da ışığınızı düzgün ayarlamanız lazım. Şimdi bir numara dedik ki ışık. Işık çok önemli.
Ben şimdi size ekranda bir iki tane fotoğraf göstereceğim. Burada ışığın objeye, yani sizin modelinize nereden vurduğunda alacağınız görüntüyü aktarmaya çalışıyorum. Eğer ışıksız bir ortamda fotoğraf çekiyorsanız gördüğünüz gibi obje en fazla model ortamın aydınlık seviyesine göre bir görüntü elde edersiniz. Evet, dediğim gibi dışarıda fotoğraf çekiyorsunuz, herhangi bir problem olmaz ama ev içinde fotoğraf çekiyorsanız modeliniz, objeniz karanlık olacaktır. Bu noktada ek ışıklar kullanmanız lazım. Mesela ışığı önden tuttuğunuz zaman gördüğünüz gibi obje gayet net ve fotoğraf kalitesi de karanlık ortama göre daha yüksek. Ama ışığı arkadan vurursanız gördüğünüz gibi fotoğraf çok saçma bir görüntü oluyor. Modelin ön tarafı karanlık, arkada ışıklar görünüyor. Yani çok çirkin bir görüntü. Peki bunu günlük hayatta nasıl şey yaparsınız, kullanırsınız? Dışarıda fotoğraf çekerken biz neyden faydalanıyoruz gündüz vakti? Güneş ışığından faydalanıyoruz. O yüzden çekeceğiniz modelin güneş ışığı modelin önünde olması lazım. Yani size şöyle bir anlatmayı yapayım. Şunu güneş olarak düşünün. Bu da bizim modelimiz olsun. Ve ben de fotoğrafını çekiyorum modelin. Ben de kamerayım şu anda. Güneş ışığı modelinize önden bakarsa çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Ama yerini değiştirirsek, mesela model sizin ve güneşin arasına girerse işte o zaman çektiğiniz görüntüler bir hayli kötü olacak. Modelinizin yüzü görünmez. Genel bir koyu bir silüet çekebilirsiniz. O nedenle fotoğraf çekerken bir numaralı kural ışığı düzgün kullanmak. Gelelim 2 numaralı kurala. Bana göre ışık kadar önemli bir kuraldır bu. Fotoğraf makinesini ya da telefonunuzu tutuşunuz. Şimdi ben görüyorum cep telefonla herkes fotoğraf çektiği için ne yapıyor? Çıkartıyor böyle. Çat çekiyor. Bu şekilde tek kolla. Çat. Sonra bakıyorsunuz fotoğrafa. Fotoğraf bulanık çıkmış. Şimdi aslında bu şekilde fotoğraf çekmeyi yanlış. Doğrusu fotoğrafı bu şekilde çekmektir. Bu şekilde bize alıştıran sevgili Instagram'a da buradan selamlarımı gönderiyorum. Evet, hepimiz kullanıyoruz Instagram'ı. Hepimiz çektiğimiz fotoğrafları Instagram'da paylaşıyoruz. Ama aslında Instagram çektiğiniz fotoğrafları çok kötüleştiriyor. Buna birazdan değineceğim. Şimdi cep telefonunu bu şekilde tuttuğunuz zaman dik bir fotoğraf çekersiniz. Bu şekilde tuttuğunuz zaman da fotoğrafı yan olarak çeker. Yani görüntü telefon ekranı gibi yan olur. Bu genelde 16'ya 9 formatıdır.
Ve mesela çektiğiniz fotoğraf makinesine çektiğiniz fotoğraflar da genelde enine doğru uzun, üstlerden basık olur ya da 4'e 3 oranda, kareye yakın bir oranda fotoğraf çekersiniz. Onu kameranın ayarlarından yaparsınız. Şimdi cep telefonunu bu şekilde tutup çekmek, bakın şu şekilde ekrana basarak çekiyoruz ya, böyle tutuyoruz. Böyle dokunduğunuz zaman bakın ufak bir titreme oluyor telefonun ekranında. İşte bu titreme ve kolunuzun titremesi çektiğiniz fotoğrafın flu yani bulanık olmasını sağlar. Asıl fotoğraf çekme yöntemi budur. Bu şekilde yan tutarsınız. İki elle bir de kollar bu şekilde açık. Bu şekilde de fotoğraf çekmezsiniz çünkü bu da titretir sizi. Kolları açık tutarsınız. Ekrana dokunarak değil, her telefon %99 ses açma ya da kapama tuşuna ekstra bir özellik atamadığınız sürece bastığınız zaman fotoğraf çeker. Tutarsınız, sese bastığınız zaman çıt der, fotoğrafı çekersiniz, kollarınız açıkta. Bu şekilde çekerseniz, bu şekilde çekerseniz titrer ve flu fotoğraf çekersiniz. Bu aynısı kameralar için de geçer. Mesela kameralar daha ağırdır. Kamerayı bu şekilde tutarsınız. Şu şekilde kollarınızı açarsınız. Bir eliniz objektiftedir. Çünkü zoom ya da netleme yaparsınız. Manuel çekiyorsanız netleme yaparsınız ya da zoom'unu kullanırsınız. Zoom lens kullanıyorsanız. Gözünüzü şöyle yan döneyim. Buraya böyle yapıştırmazsınız. Çünkü böyle yapıştırırsanız özellikle dışarıda terlediğiniz için ekran çok kirlenir. Net göremezsiniz. Şu şekilde çok hafif bir boşluk bırakarak buradan gözünüzle bakarak fotoğrafı çekebilirsiniz. Eğer buradaki ekranı kullanıyorsanız zaten burnunuzu yapıştırmıyorsunuz. Bu şekilde tutuyorsunuz. Hatta onu da bu kameramda göstereyim. Bu şekilde diyelim ekranı açık bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine bu şekilde kollarınızı açıyorsunuz. Kollar her zaman açık. Bu şekilde bakarak eğer kamerayı aşağıdan tutuyorsanız, göz hizanızın altındaysa aşağıdan fotoğraf çekiyorsanız baş parmağınızla fotoğraf çekersiniz. Eğer gözünüzün hizasındaysa, kol bu şekildeyse işaret parmağınızı kullanarak fotoğraf çekersiniz. Şimdi burada önereceğim bir püf noktası daha var. Bir fotoğraf çekerken 2 ya da 3 kopya alın. Çünkü her şekilde fotoğraf bir şekilde bir noktada flu çıkabilir. İşte istediğiniz ışığı alamamış olabilirsiniz. O anda SD karta yazarken problem olabilir ya da SD karta daha sonra problem olabilir. O nedenle aynı pozisyondan minimum 2 ya da 3 poz fotoğraf çekerseniz ileride size çok büyük rahatlık sağlar. Peki gelelim ışık konusuna. Karanlık bir ortamda fotoğraf çekiyorsunuz, ev içinde fotoğraf çekiyorsunuz ya da ürün fotoğrafı çekiyorsunuz. Ürün fotoğrafı çekerken de ışık çok önemlidir.
Ben genelde kameranın flash'ını kullanmayı pek önermiyorum. Çünkü flash patlayarak fotoğraf çeker. Kameraların üzerindeki, ayrıca ekstra flash şekilde patlayan ışıklar kullanıyorsanız ona lafım yok. Ama şu kameranın üzerindeki minicik flash'ı kullanırken, fotoğraf çekmek için kullanırken bu çok büyük patlamalara neden olur ve siz olması gereken ışığı fotoğraf makinesine baktığınızda göremediğiniz için bir anda patlama çok kötü sonuçlara neden olabilir. Ben o nedenle ekstra ışıklar kullanmayı öneriyorum. Mesela şu elimde gördüğünüz, ben bunun incelemesini daha önce yapmıştım. Bunları çok kullanıyorum bu arada. Cidden çok büyük avantajı var. Kameranın üzerine takıyorum. Fotoğraf çekeceğim zaman şöyle açayım. Evet. Bunu modelin üzerine tuttuğum zaman ben zaten görüyorum nasıl bir şekilde fotoğraf çekileceğini. O yüzden çektiğim fotoğraflar daha başarılı. Bu aynı şekilde dışarıda da geçerli ve bunu uygun ekipmanlarla alırsanız eğer cep telefonuna çekerken de kullanabiliyorsunuz. Bir de bu şekilde ring flash'ler var. Bu ring flash biraz daha profesyonel. Onu da size şöyle göstereyim. Bir montajını yapayım ben. Evet. Ring flash'ı bu şekilde taktım. Ring flash'in farklı modları var. Mesela benim temin gösterdiğim gibi ışık modunu alırsanız sabit bir şekilde ışık tutar ve fotoğraf çekerken bu şekilde çekmenizi sağlar. Bir de bunun flash modu vardır. Şimdi ring flash daha fazla LED'e sahip olduğu için ışık şiddeti daha fazladır. Bunu da bu şekilde çekim yaptığınız anda etrafı parlatır ve kameranın kendi flash'ından daha hoş bir aydınlık ışıkta fotoğraf çekmenizi sağlar. Onun haricinde ring flash'ın şöyle bir avantajı daha var. Bunu ben kapatayım. Orta sınıf ve üzeri kalitede bir ring flash aldığınız zaman içinden bu şekilde renkli difüzörler çıkıyor. Bunun sayesinde farklı ışık tonları elde edebiliyorsunuz. Bunları söküp bunları takarak mesela mavi bir ışık elde ederek farklı şekilde fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Daha hoş, daha profesyonel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Peki ben cep telefonuyla fotoğraf çekiyorum ama artık daha kaliteli fotoğraflar çekmek istiyorum. Bir tane kamera almak istiyorum. Nasıl bir kamera almalıyım? Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz neden profesyonel fotoğraf makineleri kullanıyoruz? Çünkü profesyonel fotoğraf makinelerinde kullandığımızda içindeki sensörler cep telefonunda kullanılan sensörlerden daha büyük ve daha kaliteli olduğu için çektiğiniz fotoğraflar hem çözünürlük olarak daha büyük hem de cep telefonlarının çektiğiniz fotoğraflarda yazılımsal olarak oynamalarını yapmıyor. Ayrıca RAW formatında fotoğraf da çekebiliyoruz. RAW formatında fotoğraf çekmenin avantajlarını birazdan anlatacağım size. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela benim bu elimde gösterdiğim telefon bir hayli eski Samsung Note 3. Bakın toplam mercek, yani lens bu kadar. Bu ön camı tabii ki. Lensin merceği Sensörü daha doğrusu çok çok daha küçük. Belki mercimek tanesi kadar bir şey. Ama bir dijital fotoğraf makinesinde sensör gördüğünüz gibi kocaman. Şöyle bir kıyaslama yapalım. Şu içinde gördüğünüz parlak şey bir sensör ve cep telefonunun lensi bile sensörden belki de 10-15 kat küçük. Şöyle kapatalım. İşte ne kadar büyük sensörlü bir cihaz kullanırsanız ışık azaldığında çekeceğiniz fotoğraf kalitesi o kadar artar. Çünkü cep telefonda kaliteli bir ışıkta çektiğiniz fotoğraf ile aynasız ya da işte DSLR bir fotoğraf makinesinde çektiğiniz fotoğraf aşağı yukarı aynı kalitede olur. Neden? Çünkü ışık çok olduğu için sensör küçük bile olsa yeteri kadar ışık aldığında net fotoğraflar çeker size. Ama karanlık ortamlara, loş ortamlara girdiğiniz zaman işte bu sensör boyutu da burada fark ediyor. Sensör boyutlarını ve farklarını ayrı bir videoda anlatacağım size. O yüzden o detaya çok şu anda girmek istemiyorum. O videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ama o nedenle profesyonel fotoğraf çekmek istiyorsanız dijital fotoğraf makinelerini alabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem, eğer fotoğraf çekmeyi seviyorsanız ve aktif cep telefonunu kullanıyorsanız RAW fotoğrafla cep telefonunuzdan çekmeye alıştırın kendinizi. Çünkü RAW fotoğraf demek üzerinde istediğiniz gibi renklerinde ve ışıklarında oynama yapabilirsiniz demek. Basit bir Photoshop kullanımıyla çok fazla bilmenize gerek yok. Çektiğiniz fotoğraflarla gerçekten şaheserler yaratabilirsiniz. O nedenle fotoğraf çekmeyi çok seviyorsunuz ve bunun için bir kamera almak istiyorsunuz. Kamera almadan önce cep telefonunuzun tüm nimetlerinden faydalanın. Daha sonra baktınız, evet gerçekten siz bundan çok zevk alıyorsunuz. O zaman kameraya yatırım yapabilirsiniz. Çünkü ben ikinci el sitelerinde o kadar çok kamera ilanı görüyorum ki büyük bir hevesle alınmış, 3-5-10 kere kullanılmış, ondan sonra çantasında birkaç yıl beklemiş ve satılıyor. Çünkü bir kamerayı alıp bu kamerayla sokakta gezerek, bu ağırlıkta bir kamerayla sokakta gezerek kullanmak hani herkese göre değil. O nedenle kamera almadan önce iyi düşünün. Ben bunlarla ilgili bazı ekipmanlar da tanıtacağım videolarda. Dediğim gibi bu bir seri olacak. Ve o seride hangi kamerayı aldığınız zaman nasıl bir ekipman kullanmanız gerek, onlardan bahsedeceğim. Bunların en kolayı cep telefonu. Çünkü cep telefonu bildiğiniz gibi pantolon cebine bile atıp sokağa çıkabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi fotoğraf çekebiliyorsunuz.
Videoyu çok fazla uzatmayayım. Bu videoda en önemli iki şeyden bahsettik. Bir, kullandığınız kamera telefonu tutuş şekliniz çok önemli. Kollar açık, titrememesi için. İki, ışığı doğru kullanmanız ve gerekiyorsa ekstra ışık kullanmanız. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serinin ilk videosu. Seri ilerledikçe daha fazla içeriğe sahip videolar gelecek. Eğer videoyu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olup bize destek olmayı ihmal etmeyin. Ayrıca Teknoloji Odası'nı Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden takip edebilirsiniz. Bana mesaj atmak istiyorsanız lütfen Instagram'ı tercih edin. Facebook'taki mesajlar bildirim gelmediği için görmüyorum. Ya da Discord sunucumuza gelip orada iletişim kurabilirsiniz benimle ya da diğer moderatör arkadaşlarla. Ya da teknolojiodası.net forumumuza üye olup oradan da bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.